Evet, şimdi kızımı uyandırma vakti. Günaydın. Hadi bakalım, şimdi yemek yiyoruz. Ay, yemekler de şunlar. Hadi hop, nom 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 nom. Aferin. Şimdi de seni banyo yaptırma vakti. Ayakkabılarını çıkartalım. Otur buraya, ben şimdi suyu getireceğim. Bu su, bu da sabun. Gel sen ayakta dur. Sabunumuzu da alalım. Ama geldim. Şimdi gel bakalım. Bırak. Sabunu sıkalım sana. Sık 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 sık. Ayaklarını sıkalım. Sık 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 sık. Şimdi yayalım vücuduna. Şimdi suda sıra, en önemli şey. Durulanmak çok önemlidir. Siz de hiç durulanıyor musunuz?
Evet.
İyi. Yoksa hasta olursunuz, sabun sabun gezerseniz. Bu suyun bağcığı mı bozulmuş ya? Heh, yaptık. Şimdi de su. Gel bakalım. <clears throat> Ayağa kalk. Su.
Evet, banyomuz bitti. Sen burada bekle beni. Ben sabunla su şeyini yerine koyup geliyorum. Bir sürü suyumuz var. Burada da iki tane sabunumuz var. Geldim şimdi senin üstünü giydirelim. Evet, çok güzel oldu. Ayakkabılarını ve çoraplarını giy. Evet, şimdi de oyun vakti. Yeah. Hadi bakalım. Otur sen buraya. Ben oyuncaklar getireceğim şimdi.